Her gün bana yalan söylüyordu. Her gün ev alacağız diye benden para istiyordu. Beni mağdur bırakıyordu alışveriş için. Yani beş kuruş için beş yüz, üç yüz diyelim. Yani küçük bir miktar bana para yolluyordu. Ve olan emeğim benden alıyordu. Ev alacağız diye. Ben çok fedakarlık yaptım. Gerçekten. Ee, kimsede korkum yok. Çünkü ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Ama bu insan e, hiç çaba göstermeden göstereceğim dedi. Göstereceğim dedi. Sabırla bekledim. Gerçekten sevdiğim için e, Allah'tan e, biraz sabır zaten e, bekledim. Ama maalesef ki e, şok eden olay bu oldu. Yazın beni terk ediyor. Annem geliyor. Bu sefer olayları iyice karıştı. Para meselesi oldu.
Dur, tam oraya geleceğiz. Ama önce siz sevgili oldunuz ya beş yıl önce.
Evet. Evet.
Her şey normal miydi? Yani normal bir şey. Bir eve mi girdiniz? Birlikte mi yaşamaya başladınız? Evlendiniz mi?
Evet, benim eve geldi.
Ne oldu?
Ben zaten eşimden ayrı ev tutmuştum. Ee, benim eve geldi. Kardeşiyle, abisiyle e, bir tartışma yaşamıştı. Ve seninle kalacağım. Normalde birlikte kalıyorlardı. Ee, sen de kalacağım, sen de kabul ederse ben de sana kirada, her şey masrafında yardımcı olacağım dedi.
Sen yalnız yaşıyordun, senle yaşayalım.
Evet.
Sevgili değil misiniz o zaman?
Evet, sevgiliydi.
Sevgilisiniz.
Evet. Ee, ben de
Başladınız birlikte yaşamaya, nasıldı?
yani başladık. Ee, tabii ki o, o dönemlerde pandemi öncesinde biraz zorlanmaya başladık. Pandemi öncesindeki dönemin. Ee, ben tabii ki e, kast, yani böyle e, dizi setlerinde de sürekli giderek olmuyor. Hani normal bir iş bakmam lazım. Ee, bu sefer e, değişik firmalarla e, te- çevirmenlik yapmaya başladım. Ee, ondan sonra zaten bu iş bakıyor diyorum ama e, bence bakmıyordu. Çünkü hiçbir yere çalıştığı yok. Sürekli benden para talep ediyordu. Ee,
Hemen başladı mı senden para istemeye?
hemen değil ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş, hani fark etmeden.
Şey dedin ya az önce, ben inanamadım beni sevdiğine. on sekiz yaş küçük benden. Bir fotoğraflarını ha, tek başına da ver, verelim arkadaşlar. E, çift olarak da veriyorsunuz. Sen çok mu aşık oldun? İnanamadığın neydi? Çok mutlu oldun herhalde başında.
Çok bana inandırdı, ağladı. Gerçekten ağladı. Bana çok güzel rol yaptım.
Ne diye ağlıyordu sana?
Ee, ben seni çok seviyorum. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Seni mutlu edeceğim. Bana yeter ki inan. Bana ki yeter güvencen olsun diyordu bana.
Sen ne düşündün peki? Bunlara inandın mı? Hayatımın aşkını buldum diye mi düşündün? Ne düşündün?
Evet.
Maalesef ki öyle. Ben e, hani çok güzel manipüle etti beni. E, bunu bu işini çok güzel yapıyor. E, çünkü e, beni biraz saf gördü açıkçası. E, tamam, belki okumuş bir insanım ama benim kalbime hemen nasıl bir kişilik olduğunu anladı. Ve onun altına girerek e, sürekli hani nasıl davranacağını çok iyi biliyordu bana.
Peki aranızdaki on sekiz yaş hiç korkutmadı mı ya da bir şey şüphe düşürmedi mi?
Defalarca konuştuk bu konuda İlker Hanım. Defalarca bu o, zaten ön plandaydık ilk zamanlar bu konu. Dedi ki benim için fark etmiyor. Ben her zaman benden büyük kadınlardan hoşlanmıştım. Daha küçük kızlarda ben çok fazla takılmayı sevmiyorum. Öyle söyledi. Her zaman olgun kadınlar benim için daha çok ilgi çekiyor diyordu. Yani
Birlikte videolarınızı derlemiş arkadaşlarım. Bir görelim. Şimdi bunları bu hale getirmek için efekt koymak lazım, müzik koymak lazım. O mu yapıyordu, sen mi yapıyordun bu videoları?
bunun genelde kız kardeşi e, ismini vereyim mi? Bilmiyorum ama.
Ver, sadece adını söyle.
Aha, Aleyna e, efektlerini, bütün videolarını, altyapılarını o ayarlıyordu.
O yolluyordu videoları, bu hale geliyordu. Bu ilişkinizin başı mı?
Evet.
Çok mutlusunuz.
Evet, bu burada ilişkimiz başı henüz. E, iki bin yirmi bir e, zaten yani yaklaşık iki sene, iki sene sonrası doğru.
Yani öyle on sekiz yaş var ama çok yaş farkı varmış gibi de sırıtmıyordu hani görüntülerde, onu da söyleyeyim.
Karıcığım diyor. Karıcığım diyor yani evli gibiler.
Ee, ve ne diyor orada? Tarihleri diyor, not ediyorum bunların hepsini biriktireceğim. Karıcığım diyor sana, değil mi? Neler diyor orada?
Karıcığım diyor, bunlar hepsini daha güzel şeyler yaşayacağız. Seni daha çok mutlu edeceğiz. Mutlu edeceğim. Bunları sen daha layık değilsin. Daha çok güzel şeylere layık olacaksın. Bunları hepsini birlikte yapacağım diyordu. Sana söz veriyordu. Yeminleri diyordu bana. Her gün bunları birlikte inşa edeceğiz. Ee, yeter ki biraz sabret.
Rodica dedin ya, hayatımın aşkını buldum sandım.
Evet.
Ee, çok inanmışsın sen de, değil mi?
Maalesef.
Gözü kör mü oldu?
Ben çok inandım.
Hani aşkın gözü kördür derler ya.
Kesinlikle İlkay Hanım, kesinlikle. Ben tam kör değil yani tamamıyla gözüm kapanmıştı. Şu anda tak diye uyanınca zaten tahmin edebilirsiniz nasıl bir durumda düştüğümü.
Sana bir şey soracağım. Şimdi arasa, özür dilerim Rodica, her şeyi yanlış anladın. Ben aslında seni çok seviyorum dese Rodica, ne dersin? Merak ettim ya.
Bence asla bunu yapamaz. Asla bunu yapmaz. Yapmayacağını da biliyorum çünkü çok yüksek egolu bir insan.
Sen bir çağrı yapsana. Şu kam- devam edeceğiz ama arkadaşlar. Hani o kadar duygulu görüyorum ki bir taraftan. Ne dersin şimdi şu iki numaralı kamera e, bu beyefendi olsa. Doğukan'dı değil mi adı? Doğukan. Ben sustum.
Evet.
Sen Doğukan'ı bir söyle. Ne diyeceksin merak ettim. Bak karşında Doğukan şimdi.
Doğukan, beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan e, sen tabii ki e, beni terk ettin. E, beni çok güzel e, terk edince mutlu oldun. Benim duygularımla, mutsuzluğumla gerçekten çok mutluluk, mutluluklar diliyorum. Fakat e, beni neden e, böyle bu şekilde üstün, yüz yüze bıraktığını bana söyleyebilir misin lütfen? Neden benim duygularla oynadın? Bu kadar beş senenin kaybını yaşadık. Neden emeğimi saygı duymayıp da ortadan kayboldu? Benim sevgimi görmeyip de benden alay ettin? Neden psikolojik baskıları? Neden beni suçlamaları? Neden beni sürekli suçladığını ve inkar ediyorsun bazı şeyleri? Neden bunları yaptın bana? Bir neden anlatabiliyor musun bana?
Rodica bir şey söyleyeyim mi samimiyetle? Şimdi beni uygunsuz fotoğraflarımla Allah korusun. Ben diyorum ki çekmeyin, karınıza kocanıza bile yollamayın.
Biri şantaj yapsa.
Ne gerek var diyorum. Telefonun çalınır bir şey olur.
Aynen öyle. Ben de ben de aynı fikirdeyim sizinle.
Lakin diyelim biri benim uygunsuz fotoğraflarımı ele geçirdi. Bak ister kocam olsun tehdit eden, ister o olsun, ister bu olsun. Şimdi ben geçip de niye beni yüzüstü bıraktın mı derim. Yoksa ananı ağlatırım, hakkımı ararım. Sen beni nasıl tehdit edersin? O fotoğraflarımı bir yere yayamazsın. Beni nasıl kandırdın? Neyin tehdidini mi ediyorsun derim. Yani senin o dertlerin yok değil demiyorum da sanki önceki derdin aşkınmış gibi geldi bana.
O şey bir bıraka ne kadar, yani bu o e, çizgiye ne kadar bunu demeye çalışıyorum. Tabii ki bu çizgi dışında olan tehditlerini, bunu ne eline ne geçeceğini gerçekten bilmiyorum.
Kibarlığımı bozmak istemiyorum diyor.
Ama senin yüreğini daha çok yakan aşkınızın bitmesi mi, kandırması, tehdit, şantaj mı?
Her şeyi, her şeyi, her şeyi hem aşkını yanmasının, alay edilmesinin, hem harcadığın zaman duygularla oynamamı, e, ondan sonra parasal önde de.
Hepsi.